Deniz hadi.
Tamam anne.
Günaydın anne.
Günaydın canım.
İyi görünüyorsun bu sabah.
İyiyim, iyiyim, daha iyiyim.
İyi bakalım.
Dün gece siz yokken Hasan geldi yine.
Aa, gerçekten mi? Ay anne ya. Yazık, Hasan abi gerçekten çok üzülmüş.
Üzülsün. Üzülsün, biraz daha üzülsün. Ben ona zamanında dedim. Aramızda yalan, dolan, sır olmayacak dedim. O bana ne dedi? Yok sultanım tabii ki zinhar aramızda yalan dolan olmayacak hiç dedi. Ne oldu? Al buyur gördük.
Anne belli ki işler karışınca ne yapacağını bilememiş yani. Tipik bir erkek özelliği. Kötü bir niyeti yok bence. Ne konuştunuz?
Ya dün gece şurada oturuyorum, uykum kaçtı. Deniz uyumuştu zaten. Neyse bir baktım. Ve bir anda camda kara bir gölge belirdi. Ay, önce bir korktum. Görsen sen bizimki. Buraya küçük Emrah gibi yapıştırmış <laughs> kendini, dışarıdan içeriye bak.
Anne kocana küçük Emrah diyemezsin.
Acıları çocuğum.
Ya çok fenasın. Yazık. Daha ne kadar sürdüreceksin bu ayrılığı?
Dönerim bir iki güne. Bu biraz daha tutuşsun bakayım. Gülnaz da gitti şimdi. Ne demişler ama? Bir musibet bin nasihatten evladır. Bak kendi kendine gitmedi, kovuldu sonunda.
Ya tatlı kadın aslında ama işte hepiniz dominant olunca olmuyor.
Ne demek ya hepiniz dominant? Beni mi kastediyorsun sen dominant diye? Ay nerem dominant benim ya? Kedi gibiyim ben. Kim ne dese evet diyorum. Ne dominantı?
Yani panteri de bir kedi olarak kabul ediyorsan tamam, haklısın.
Karsu, vallahi terlik geliyor ha.
<laughs> Tamam, seni güldürmek için söyledim. Tamam, özür dilerim. <laughs> Deniz hadi oğlum.
Tamam anne, geliyorum.
Mert de gidiyormuş öyle mi?
Öyle ya, Irmak söyledi. Hayırlısı olsun bakalım. Bugün gelip hepimize bir vedalaşacakmış.
Hadi bakalım inşallah hayırlısı olsun.
Sen ne yapacaksın bugün?
Ay ne yapayım işte ben. Bir teyzene uğrarım her zamanki gibi. Bir kahve içerim. Ya aynaya baktım da ışıltısı gitmiş yüzümün. Serdar'a da gitmiyorum tabii ne zamandır. Ya bir çare bulmam lazım. Çöktüm bayağı yani.
Ayça'ya falan sor. Belki bir maskesi falan vardır.
İşte bakacağım.
Oğlum hadi.
Bir dakika.
Ay bitmiyor bir dakikası.
Ya kızım tut şunu elinden indir aşağı.
Aynen öyle. Sen bize böyle yapardın. Evet ya. Oğlum geliyorum. Bakalım neymiş bu bir dakika?
Allah Allah. Kibarcılık oynuyorsun çocukla.